Evet, herkese merhabalar. Bu haftaki konumuz cinsel terapi ile ilgili. Cinsel terapinin içindeki cinsel isteksizlik, e, çiftlerde cinsel ilişki sıklığı, bu sıklığı etkileyen faktörler, nasıl tedavi edebiliriz? Bunları konuşacağız. Teşekkür ederim. Evet, cinsel isteksizlikle başlıyoruz. Diyelim ki evlisiniz ama cinsel birlikteliğiniz yok. Seks evliliğin tutkalıdır. Eğer ki evli olmanıza rağmen cinsel birliktelik yaşamıyorsanız teknik açıdan evli değilsinizdir. Sizi diğer insan ilişkilerinden ayıran kurum evliliğin ana maddesi sekstir. O zaman ya akrabasınızdır ya arkadaşsınızdır demektir. Peki bunun farkını anladık. Burada bir cinsel isteksizlik olsun. Taraflardan biri cinsel isteksizliğe maruz kalsın. Bunun adına terapide tahterevalli sendromu diyoruz. Nedir bu? Eğer iki taraftan biri çok fazla istekli olmasına rağmen karşı taraf buna karşılık hala isteksizliğini devam ettiriyor ise tahterevalli sendromu gerçekleşir ve bu durumda cinsel isteksizlik tavan yapar. Burada ne yapmalıyız? Bir cinsel terapiste başvurmalıyız. Peki biz çözebilir miyiz? Evet, nasıl çözebilirsiniz? Öncelikle cinsel yollu iletişimi kullanmalısınız. Yapamazsanız bizlere başvurmalısınız. Evet, ikinci bir konu ise orgazm rolü. Yani partnerlerden biri diğerinin rol yaptığını düşünüyor diyelim ki. Bunu nasıl anlarım? Orgazm taklidini nasıl anlarım? Anlayamazsınız ya da bunu anlamanın bir e, nedenini neden başka tarafta ararsınız? Eğer kişi orgazm olamıyor ise bu sizin probleminiz değildir. Kendinizde bir performans kaygısı aramamalısınız. Karşı tarafın problemidir. Karşı taraf sizi bu düşünceye ittiyse ve kendiniz de bu düşüncenin içindeseniz yine bize gelip cinsel terapi almanız gerekir. Evet, bir diğeri ise cinsel isteksizliği nasıl azaltabiliriz? Partnersiniz, partnerlerinizden biri cinsel isteksizlik yapıyor. Nasıl yapabilirsiniz? Nasıl azaltabilirsiniz? Şimdi birincisi, iki kişi bir duygu yaşıyorlar. Bunu karşı tarafa aktarmalısınız. Bir kere karşıdaki partnerinizi her zaman arzuladığınızı ona belirtmelisiniz, söylemelisiniz. Şehvetli şakalar da yapabilirsiniz. Bu sizin aranızdaki cinsel dile bağlı. İki, sevgiyi her zaman göstermelisiniz. Sevginin olmadığı yerde arzulama çalışmaz. Üç, hayat meşgalesinde, günlük işlerde, rutinlerde birbirinize yardım etmelisiniz. Evet, dört, dördüncü madde neredeyse en önemlisi kök aile problemleri. Kaynana, kayınbaba, böyle geniş aile problemlerinin içerisine partnerinizi dahil etmemelisiniz. Problemi hızlı bir şekilde çözmelisiniz. Asla konuşmamak, üstünü kapatmak olmamalı. Eğer bu dört maddeyi yaptıktan sonra hala cinsel iletişimde bir problem var ve cinsel isteksizlik devam ediyorsa bize başvurmalısınız. Yani bu kadar şey yaptıktan sonra ilaç almak, takviye kullanmak, işte partneri zorlamak, bunlara hiç girmenize gerek yok. Bize gelerek cinsel terapiye başvurarak aslında bu problemi yönetebilir, bu krizi çözebilirsiniz. Peki son olarak cinsel ilişki sıklığı ne kadar olmalıdır? İşte kaç yaş grubuna göre olmalıdır? Yaş gruplarına göre evet bir ayrım var ama biz genel olarak şunu öneriyoruz. İki tarafın da fark etmeksizin, yani sıklığı fark etmeksizin o sıklıktan memnun olması gerekir. Bir tarafın çok istekli, bir tarafın çok isteksiz olması o ilişki sıklığında.
Evet, son olarak verileri merak edenler için cinsel birliktelik otuzlu yaşlarda haftada iki, kırklı yaşlarda haftada bir, ellili yaşlarda on beş güne bir, altmışlı yaşlarda da ayda bir şeklinde sağlıklı cinsel yaşam için önerilir. Ama bizler her zaman söylüyoruz ki iki tarafta istekli ve memnun ise bu sıklık azaltılabilir ve artırılabilir de. Teşekkür ederim.